Merhaba kızlar. Sen nereye gidiyorsun? He? Nereye gidiyorsun? Çobana. He? Çobana gideceksin. Günaydın enişte.
Günaydın baba.
Nasılsın?
Valla
Geçen geldi.
He.
biz üç kişi çobanız.
<laughs>
Ben, Çınar, Köpek.
Sen de gideceksin.
Nasıl?
Hı? Gel gel burada. Ha, o yolunu biliyor.
Abi. Abi.
Yok hoplama düşersin. Karabaş. Karabaş gel oğlum.
Yok abi yemek. Galiba çekire gidecek.
He, keçiye gidecek. Tamam.
Hadi.
Bak dağın başına kar yağmış bak. Gördün mü? Arkaya bak yukarı. Gördün? Kar yağmış. Gel şimdi biz biber toplayalım, tamam mı?
Bebe.
He.
Gel çabuk.
Arka bahçeye gidelim. Hı hı.
Bu ne?
Orası havşu. Orası bak. Şimdi biber toplayalım.
Bebe.
Kaç tane buldun?
Bak. Bu. Böyle bak. Ne?
Aç. Aferin.
E bunu. Heh, burada.
Hı, gördün bak. Hı. Hadi at poşeti. Aferin. İlerleyelim.
Biz bunları doğrayacağız.
He.
Evet.
Hepsini toplayacağız.
Ana. Ne ben alacağım?
Bunlar, bunlar anneye gidiyor.
Değil mi anne?
Bir tane buldum.
Yani bana bir tane ver.
Ah, bak dökmüş.
Ya bak. O nasıl büyük olmuşlar ha.
Evet. Heh. Ne?
Bir, iki.
Üç.
Şöyle vuralım.
Hadi. Bir.
Bir, üç,
İki. Üç. Güzel mi?
bir,
İki. Üç.
bir.
Seni yerim ben.
Hey yapak.
Bir, iki, altı.
İki, üç. Çok güzel. Değil mi?
Altı.
Ya yaşasın. <laughs> Aha burada var bak. Hı. Sen iyi dikkatli bakmıyorsun ondan. Bak.
E bunu kirli.
Bak bunlar daha bebek ama artık yapmamız lazım. Yoksa yanarlar. Aha domates orada basma.
Evet.
Ha. Hmm. Bekle ben gideyim toplayayım.
Atı tatar. Bunlar içinde kendi gezecek. Kendi kendi pişirecek, kendi de yiyecek. He, tamam. Çok güzel.
Ne yapacağım? Ben bunları ne yapacağım?
Yenge, sen ben bu telefonda değil de bir bir canı bunlar pişecek, kendi yiyecek.
Hı.
Sonra da buna tas, hayır buna taslı. Şimdi buna da kendi yiyecekler, kendi de pişecek. Çok şey var.
Hı. İçeri getir bakalım. Gördün ne kadar güzeller. Hı.
Ana.
Dağlara kar yağdı mı soğuk geliyor demektir. Patlıcanları yap.
Yaptım.
Hı hı.
Pam. Patlatacağım.
Evet.
Bu tam sen. Nerede mi yaptın?
Poşete koy. Poşete.
E, gel ben taşamıyorum.
Bunları da al. Bunları da al. Bunu içine koy.
Taşamıyorum yani.
Hoppala.
Ne? Geliyor.
Bunları ayıralım. Bak bunlar daha bebek ha.
Ben bebek.
He. Hı, ne güzeller. Gördün mü? Sen gördün mü?
Gördüm.
Bunları alalım gidelim, tamam mı? Şunu da götürelim. Bu da yemek çöpü. Hadi gel. Hadi yavaş yavaş gidelim.
Merhaba.
Ne? Ne var orada?
Babam var demiş.
Ha, baban keçiye gitmiş. Abla. Merhaba Horoz Bey.
Anne!
Abla.
Dede!
Bak ben çağırıyorum. Ses vermiyor ha. Sen çağırınca ses veriyor.
Desene dede burada.
<laughs>
Ama bu diyorsun ki çık. Ne yapıyorsun böyle gözleri böyle kapatıyorsun? O tam da var.
Hı hı.
Değil mi? Uzun ki on ceş göre. Gakir ki bu mokine, gakir ki az. On ceberim o tavtım cego. Az kese çorun poşnaki. Ama ka poşkim.
O.
O kazinye bire khoni bamba. Me bize hür kir, me kez ro kir.
Hı.
Kez yu dara da rokim. O me kunce xay ro kirin. O çotiş mu birim be toşno مشاکری. Ay boş dam asway dam. Hem sal aşkı o ke nabe. Sal aşkı ke nabe.
Ay sen delirdin mi çocuk?
Sen nedir o yengenin nerede tehlike bir iş var. Şımarıktan başka bir şey yok.
İn orada in.
Sen nere?
Abi para burada duracağım.
Ne?
Bak bak. Hiç söz dinlemiyor ya.
Vam kan wonji hak bıkı minum. Hati rabbi ma vatam bıkıca. Wonji hak ver bişirim. Böyle valla وين dilimin kati.
Ne?
Hovin vela yuduma.
Dut.
Bütün kokusu. Sen nere?
Hmm.
Mis mis.
Bak bak bak. Bak. Ana geliyor ha, geliyor terlik geliyor.
Bir şey de var.
Gel buraya. Yaramaz seni.
Sen nere yapma yapma. Vurur biz.
Yok.
Sen sacı kıracaksın sacı.
Dedi kalmadı. Yapacağım bir şey de var. Bir fark şeyi.
Hala arkada arkada. Lan senin arkanda. O kınıkta.
Burada fedi kaçaktı. Var da
Aşağı inme ha, aşağı inme.
Tek bize tek bize yapma.
Ta video hasir kır.
Ha.
Ta video hasir kır.
Mono gani poşkara
No no rında rında.
Az من نیوی شروع خبیر که ما جوتنا ما شونه بکنه گلا زوره بری بوتون چکه غاسای می مینه ول قرکی وینه تایی برنند ما دسای شروع بیکن ما وين رو که بکن
Hmm. No no. Ayağında ayakkabı yok. Burası halı değil, evin içi değil, evin dışarısı.
Aman aman hani.
Hı?
Ha. O pero. Ne çerki değil. Geri dari. Geri çerki. Baba baba kagırca. Teşka devşini oldu. Yok bana. Haram aldı. Gazi ben reskuru. Ufayım. Nora bakacağım. Namaz oyun galiba konku çuğurdu. Mu ben nefesi nefes başı kokusu.
Ya hara bunu Hadi şunu.
Açırken. Ya kamana, kamana. Muzo do tabi.
Biber pişiriyorum arkadaşlar. Bunlar bizim bugün bahçede topladık ya o biberler.
Az doğru bir bote.
Şöyle olanların da hepsini yaptık biliyorsunuz.
Kimin var mı?
Bir anda soğuk vurur ve bir gecede yanar. O yüzden en ufaklarını bile topladım.
Sen Zerego
Dabara çişirdik.
نقول ذكر ما ذكر Poza çok bir bölün diye ben no kere kelime kere
Koş. Benim de hemen yapalım.
Ha, şey kırmızı biber rendeledin.
E kırmızı biber. Kırmızı biber.
Böyle buzluğa koydun.
Güzel koydum böyle size çiğ yaptınız ha.
He.
Çıkaracaksın ha bir hafta açıyor.
Dur fakir var.
Hı hı.
Hmm.
Bakal bu karan
Hı hı.
Ha, ben hiç akıl etmedim öyle saklıyorum.
fakir ya.
İşte ben bu ben bu Gülcan'a yaptım.
Ya çi lan?
Bu da soğanları da kavurdum, hazır yaptım.
Hatta ne çi?
Ha.
Bunu Gülcan'a götüremem. Ben kendi böyle yapıyorum, hazır yapıyorum.
Ha.
Çık tipte her zaman doğruyorum.
Ha, doğruyorsun. Buzluğa atıyorsun haz, e, lazım olunca.
Yok. Doğruyorum, biraz pişiriyorum.
Ha, biraz pişiriyorsun.
Ateşin üstünde dışarıda.
Ha.
Pişiriyorum, biraz şeye koyuyorum, saklama kabına.
Hmm.
Aa, hep yani yemekte odada yaptım da koyuyorum. Mutfakta yaptım da koyuyorum. Soğan kokusu gelmez her zaman.
Ha, doğru.
Onun için.
Şimdi Adde yemek yiyor.
Akşam
Eski yemeklere alışmış. O yüzden böyle farklı yemekleri pek yemiyor. Bu da biz mahir yemeği, mehir ya da mahir yemeği diyoruz.
Ne lan o?
Hayır hayır.
Ee, tarifini de vereceğim inşallah. Kışın böyle sobanın üzerinde yemekler yapacağım.
Darım ha.
Ee, bu da bulgur, ayran, bulgur. İçerisine kuru domates ve biber. Ee, biraz buyotu atıyorsunuz. Böyle bir yemek. Biz çok, biz çok seviyoruz.
Baba bara.
Burada da e, mısır yemeğimiz var.
Ben ne ben göre.
Geçen gün taşın üzerinde öğütmüştük ya arkadaşlar o yemek. Yalnız içerisine et, e, yani kemik atılıyor. Kemik e, suyuyla kaynattığınız zaman çok güzel bir tadı oluyor. Asıl tadı o şekilde ortaya çıkıyor.
Nasıl?
Ancak Eşref yani Fatma ablanın oğlu et yemediği için et koymamış. Bakın şöyle. İçerisinde nohut ve fasulye de var. Onlar da taşın üzerinde öğüttüğü için fazla belli olmuyorlar. Mısır, nohut ve fasulyeden oluşuyor. Bir de et suyu. Bunu da pişireceğim bir gün inşallah.
Non gitme şuna randa.
Hadi gel yemek yiyelim gel.
Yoldan gelme, o da pis.
Ben yemek yemeyeceğim.
Niye? Sen yemek yemezsen büyüyemezsin.
O da ne gelme gelme dedim.
Nasıl büyüyecek? Bak bu yemek çok sağlıklı.
Ben ben büyüğüm büyüğüm.
Ama biraz daha büyüyeyim. Sen büyüksen biraz daha büyük.
O da nasıl?
Evde büyümeyeceğim.
Şarkı.
C.
Eşref buna şey koymamış ha. Et sen yesin diye.
He biliyorum ama koyuyor sonradan geç çıkartır korkumdan.
Koymamış.
Açıyorum ha.
Borcu ma iPhone. Göre. Göre borcu dodi menu no ka borcu dodi ba me khole.
Hadi ben de buraya, hadi ben de buraya. Hadi. Bak aynen.
He, görüyorsun çöpü kaldırmıyorlar.
Adamlar. Senin gibi senin gibi adamlar.
He, terbiyesizler. Herkes çöpünü kaldırsın.
Peki.
Ne var yani şu çöpleri toplasanız? Herkes kendi yolunun etrafındakini toplasa.
Ya bu ya bu ya.
Yok, kimse elini atmıyor. Şuraya koyayım da. Diğer taraftakileri topladım. Bunları şimdilik buraya koyuyorum. Terbiyesizlere. Çöpleri toplamıyorlar. Ver bana, ver bana. Burada kalsınlar. Biz sonra gelip bunları çöpe atalım. Ne olmuş?
Ya kafanı
Önüne bak, önüne bak. Ver elini bana ver, elini bana ver. Sen burada inemezsin. He? Gezmeye.
neyimiye
Ayva yaprağı toplayacağız.
alayım yapıya toplayacağım.
He, bu Kemal amca da hep bize karışıyor.
Hı?
Yeter ya.
Tabii.
Bırak ya.
Bırak ya.
Peşimizi bırak ya.
Şimdi bırak ya.
Bıktık, bıktık.
Baktık baktık.
Dur dur dur, hızlı inme. Hı. Beraber beraber.
Baba de.
Ay şuna.
Ben oradan kokuyor.
Yo yo, elini bana ver.
Bak bu, bu çok yok sosları.
Evet. Topla ki bunu çay yapalım, kışın içelim. Sağlıklı olalım. Hasta olmayalım. Ya. Ha? Böyle güzel bir şey. Anladın?
Ben senin yana gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ben senin yana gidiyorum.
Beni yalnız bırakacaksın. Yok yok, vermez. Onun ipi sana yetişmez. Enişte sabah gitti, şimdi geliyor. Merhaba kızlar. Merhaba. İyi akşamlar. İyiyim sağ olun. Sen ne yaptın?
O da bugün soğuk diyor. Yağmur yok.
<laughs> Hey, dağlara yağmış.
Demek kış geliyor.
Hadi iyi akşamlar enişte.